Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Severek dinliyoruz sizi. O yüzden biraz daha yakından tanımak istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz GRUP ROJ, zaten Harun arkadaşım az önce sizinle Kürtçe tanıttı.
Hı hı.
Tabii ben de Türkçe tanıtayım.
Hı hı.
Bizim sonuçta Kürt hayranlarımız ve kitlemiz olduğu kadar bir o kadar da Türk var tabii ki ve bütün kitleler olarak zaten hitap etmeye çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
GRUP ROJ olarak diğer arkadaşımın ismi Harun amcamdır. Ben de Yaver.
Harun ve Yaver.
Evet, Harun ve Yaver.
Evet, çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Nerede yaşıyorsunuz? Memleket neresi?
Şöyle biz aslen Muşluyuz. Muş Bulanık ilçesinden Yemişen, eski adıyla Piyonk köyü.
Hı hı.
Doğma büyüme biz oralıyız. Ama yaşam olarak karışık şöyle diyeyim.
Hı
Biz yazın genelde hep Muş'ta yaşıyoruz.
hı. Hı
Kışın da İstanbul'dayız.
hı. Hı.
Çünkü programlara göre değişiyor. Yazın yoğunluk orada olduğu için, kışın da bu tarafta olduğu için yani o şekilde gidip geliyoruz.
Hı. Allah kolaylık versin inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Müzik kariyerinize ne zaman başladınız? Kaç yaşındaydınız?
Yani müzik kariyeri şöyle aslında çocukken de hep böyle hani müziğe şeyim vardı tabii.
Hı hı.
Çok hevesim vardı.
Hı hı.
Normal GRUP ROJ olarak 2012, 11-12'de falan başladık işte.
Hı hı. Bayağı olmuş yani.
Yani evet, o günden bugüne işte ikimiz daha da devam ediyoruz.
Hı hı.
Kendi eserlerimizi yazıp kendi eserlerimizle aslında bir yere gelmeyi istiyoruz.
İnşallah. Kaç tane besteniz var? Hepsi size mi ait?
Ya şöyle hani okuduğumuz genelde bütün eserler hemen hemen hepsi bize ait.
Hı
Sadece birkaç tane dışarıdan almışız tabii ki.
hı.
Bazen böyle hani çok beğendiğimiz eserler olursa veya kitlemiz üzerinde yoğun istekler olursa o eseri okuyoruz.
Hı hı.
Ama normalde hemen hemen bütün eserler de bize ait.
Evet.
Kürtçe, Türkçe, Zazaca bu şekilde yazıyoruz işte.
Hı.
Yani eser şu an tahminimce bir 17-18 tane şeyde var diye biliyorum.
YouTube'da.
YouTube kanalımızda. Evet. Ve çalışma olarak da şu an hazırda olan yani ileride böyle paylaşabileceğimiz eserler şu an hani 10-15 tane neredeyse hazırda var.
Hı
Böyle yavaş yavaş paylaşacağız.
hı.
Gerek albüm şeklinde gerek böyle tek tek.
Hı hı.
Şu an yazılı olarak da tabii yani net sayısını bilmiyorum.
Evet.
Yani çoktur.
Hı hı.
Bir bence 50 falan vardır.
Beste yorumlama süreciniz nasıl geçiyor? Hangi temaları ele alıyorsunuz?
Aslında şöyle hani fark etmiyor bende. Mesela tamamıyla o anki duyguya bağlı.
Hı
Mesela bazen diyorsun ki şunu yazayım, örnek aşk üzerine yazıyorsun.
hı
Bir bakıyorsun onu tekrar değiştirip başka bir yöne çevirebiliyorum.
hı hı.
Yani değişiyor, tamamıyla o anki duyguya bağlı.
O anki duruma bağlı.
Biraz da meslek sırrı diye.
<laughs> Sizi etkileyen neydi?
<laughs> Evet.
Hangi sanatçılardan, hangi mamostelerden etkilendiniz?
Vallahi etkilemem aslında şöyle hani mesela birçok eski sanatçıları tabii ki dinlerim, o ayrı, ama aslında beni etkileyen hani büyük sanatçılar değil de böyle hani yani şahsi olarak tabii ben kimseyi
Hı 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 hı
yargılamıyorum veya kötülemiyorum gibi ama bu en son böyle TikTok'ta çıkan fenomenler olarak söyleyeyim.
hı hı
Hani örnek baktım böyle hani eline mikrofon alan şeyi götürüyor gibi falan.
hı hı
Ben dedim ki yani kendi eserlerimizi yapıp da kendi eserlerimizle gidelim ki yani şu fikirle yürüdüm.
hı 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 hı.
Kendimiz hani üretelim ki hep ileri adım atabilelim gibi.
Evet.
Fikir buradan geldi aslında.
Evet, en doğrusunu yapıyorsunuz.
Yani bir sanatçı olsun veya çalışan olsun, kim olursa olsun ben fikrimde bir insan eğer bir şey yapabiliyorsa kendisi üretmeli ki bir seviyeye gelebilsin.
Hı hı. Kesinlikle. Evet. Peki sizin için en anlamlı olan türkü hangisi bestelerinizin arasında?
Ya, bestelerim arasında aslında hangisini dinlediğimde yok diyorum bu daha güzel.
Hı.
Bunu nasıl <laughs> yazmışım gibi.
<laughs> Ayrım yapmıyorsun.
Yani hemen hemen hepsi de benim için iyi.
Evet.
Tabii belki kitle olarak bazıları şunu çok sever veya bu daha çok tıklandı gibi falan ama bazen hani böyle yazdım mesela ben diyorum ki bu bende farklı bir değeri var veya farklı bir güzelliği var gibi ama kitle olarak da belki çok ileri gitmiyor gibi.
Hı hı. Hı hı. Şu an en çok dinlenilen şey Verecani bir yerde dinleniliyor.
Tabii duydum ki ben ses tabii en çok tıklanan zaten o Türkiye'de mesela duydum ki ben ses Türkiye'de zaten trendlerde birinci listeye girdi.
Bir de o var. Hı hı. Evet, evet.
Yani ki birçok ülkede de trendlerde girdi mesela üçüncü listeye girdi, beşinci listeye girdi birkaç ülkede tam hatırlamıyorum ama o çok gitti.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ondan sonra Verecani onun gibi oldu sanki.
Evet, Varecani onun neredeyse yerini tuttuğu gibi çünkü gerçekten sosyal medyada nereye gidiyorsak yani o şarkı önümüze çıkıyor.
Hı hı. Tabii tabii. Baya bir severim. Hı hı. Evet.
Yani diğer şarkılarımız da hemen hemen hepsini mesela 2, 3, 4 milyonu bulmuş. Yani şu an aslında böyle Milyon dediğimiz zaman belki biraz böyle kulağa hafif geliyor veya basit geliyor gibi.
Hı.
Yani 1 milyon insan seni tıklamış. Yani 1000 değil, 100.000 değil, 1 milyon.
Evet, evet,
Yani ilk yıllarda başladığımız zaman mesela bir müzik paylaşımında örnek 50 bin, 100 bin kişi tıkladığında ben diyorum ya ne güzel bir kitleye ulaştık gibi.
evet, evet.
Yani şu an belki biz hani o şeyi açtığımız için bize göre biraz daha basit geliyor ama gerçekten milyon basit bir şey değil.
Hı hı.
Ve bütün şarkılarımız da hemen hemen şu an milyonluk bulmuş yani.
Peki sahnede en çok hangi türküleri seslendirmekten keyif alıyorsunuz? Yani slow mu yoksa hareketli mi?
Biz şöyle hani halaycı da aslında olduğumuz için <laughs> bizim için her ikisi de fark etmiyor.
<laughs> Evet.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Hı
Yazın geldiği zaman biz diyoruz ki ya kışın gelse de böyle biraz içimizi döksek hani slow söylesek gibi.
hı hı.
Kışın geliyor mesela bu sefer çok konserler gittiğimiz zaman ya diyoruz bir hani yaz sezonu gelse de bu düğünlere gidip biraz böyle hani coşku falan ne bileyim güzel bir müzik yapsak gibi. Hani bizim için aslında her türlü müzik de yani kendi tarzımızda tabii çok hoşumuza geliyor.
Evet, evet.
Yani sıkılmıyoruz.
Hı hı.
Öyle.
Peki ailede başka sanatçı var mı sizden hariç?
Benim kardeşim şu an o da mesela uğraşıyor işte konservatuvar şeyini okuyor, bölümünü okuyor.
Hı hı hı.
Ama aile olarak maşallah herkes de sanatçı. Tabii yani şey değil, şöyle hani sanatçı olarak büyük sanatçılar olarak değil ama illaki ya saz çalıyordur ya kaval çalıyordur ya gitar çalıyordur.
<laughs> Hı hı
Yani hemen hemen her evde de illaki bir iki enstrüman çalan vardır.
hı hı. Yurt dışında faaliyetleriniz var mı?
Yurt dışında işte inşallah Şubat'tan sonra yani şu an programlar var bayağı elimizde.
Hı hı
İnşallah gitmeyi düşünüyoruz.
hı hı. Bu yolda en büyük hedefiniz ne?
Vallahi en büyük hedefimiz, benim hedefim aslında tabii ki yani bütün büyük üstadlara saygımız var.
Evet,
Yani onlar da öyle basit, kolay bir şekilde bu yola gelmediler. Çünkü onların döneminde sosyal medya yoktu, bir şey yoktu.
evet.
Ve bu güne gelmişlerse tabii ki ne güzel bir şey.
Hı hı
Ama benim aslında hep böyle kafamda olan sadece bir kişi bazen Ahmet Kaya böyle bazen aklıma geliyor.
hı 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 hı.
Hani çok iyi bir yere gelip de kendi kitlesine ulaştı ama tabii kendisi de bunu görmedi gibi.
Evet.
Ben isterim ki hani o şekilde olmayı çok isterim mesela ki görebilelim gibi.
İnşallah. Sanatçılarımıza bir mesajınız, tavsiye öneriniz var mı?
Sanatçılarımızda Yani az önce dedim, sadece tavsiyem şu.
Hı hı.
Tabii ki herkesin ne söyleyeyim saygım var, saygım sonsuzdur.
Hı hı.
Herkes de kendince belki bir şeyler yapmaya çalışıyordur ama sadece söyleyeceğim şu, bence sanatçı dediğin kendisi üretip kendisi söylemeli. Herkes de yazabilir, herkes de yazmalı bence.
Evet.
Yani öncelik şeyin tavsiyem şudur. Sadece bence bir sanatçı üretmeli.
Üretmeli.
Evet.
Evet. Hep bilindik şarkıları farklı versiyonlarla öne sürmemeli.
Yani evet. Yani mesela şöyle söyleyeyim.
Hı
Bugün farz et ki Kürt olsun, Türk olsun fark etmiyor da hiç kimse yazmadığı zaman hani bu eski şarkılarla nereye kadar gidilebilir?
hı. Hı. Evet. Doğru.
Bu yüzden ben hani bu müzik şeyine başladığımda da yani örnek paylaşım olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Benim fikrim buydu işte.
Hı hı.
Ben diyorum ki ben hiçbir zaman demeyeceğim ya hangi şarkıyı acaba okusam.
Evet.
Benim hep hazırda şarkım olacak. İstediğim şarkıyı o zaman okuyup paylaşacağım. Yani bence bir sanatçının en büyük bir serveti budur.
Eleştiri aldınız mı?
Eleştiri bugüne kadar yani nerede bir 15 yıldır almışız. Yani hiç eleştiri aldığımızı hatırlamıyorum.
Evet.
Siyasi olsun, şarkı olsun, görüş olsun, hal hareket olsun, tavır olsun, insanlara yaklaşmamız olsun.
Hı hı. Hı.
Yani bugüne kadar hiç öyle bir tepki almamışız.
Evet. Hayranlarınıza bir mesajınız var mı?
Şunu söyleyeyim, herkese tabii öncelik çok çok teşekkür ediyorum. Şu an eğer bizi dinleyen olursa da veya bizi seven hayranlarımıza herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Sadece isteğimiz şudur, kaliteli sanatçıları her zaman destekleyin.
Evet.
Ve bunu istiyorum. YouTube kanalından, Instagram, TikTok olarak bizi takip etmeyi de unutmayın tabii ki.
GRUP ROJ yazdıkları zaman zaten bütün sayfalarınız çıkıyor.
Evet. YouTube'da kendi kanalımız var GRUP ROJ olarak ve Instagram'da, TikTok'ta aynı şekilde GRUP ROJ yazıldığı zaman zaten çıkıyor ki sayfalarımız zaten bellidir.
Hı hı.
Takipçisi çoktur vesaire.
Hı hı.
Herkese bizi takip etmelerini öneriyorum ve herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Saygılarımızı sunuyoruz.
Çok memnun oldum. Grup Roj'u her zaman dinleyeceğiz ve dinleteceğiz. Seviyoruz da sizi. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum Ezgi Hanım. Özellikle size de ayrı bir teşekkür ediyorum zaten. Bizi konuk aldığınız için.
Rica ederim. Ne demek? Çok mutlu oldum gerçekten. İyi ki varsınız.
Sizlere de başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.
Aynı şekilde başarılar diliyorum. Size iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkürler. Güle güle.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin, kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, böyle çekersin.